Dünya milyonlarca yıl boyunca değişti, dönüştü. Yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle insanoğlu için bir yaşam alanı oldu. Yeryüzünden topladıklarımız hayatta kalmamızı sağlarken, toprağın derinliklerinden bulup çıkardığımız her cevher yaşamımızı değiştirdi. Fakat madene ulaşmak hiçbir zaman kolay olmadı. Antik dünyadan günümüze şekillenen her medeniyetin ardında dünyanın en zor ve tehlikeli işi vardı. Madencilik. Tarımdan sanayiye, enerjiden sağlığa, hayatımızı kolaylaştıran her alanda madencinin emeği var.
Devirlere adını veren, çağ açıp kapatan madenler hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Bugünkü modern yaşantımızı madencilik sektörüne, madenciliğin cefakar çalışanlarına ve onları desteğini esirgemeyen madenci eşlerine borçluyuz.
Madenler ülkemizin en büyük zenginliği olsa da, kömür başta olmak üzere doğalgaz, altın ve demirde yurt dışına bağımlılığımız hala yüzde yetmişin üstünde. Sanayimizin ihtiyaç duyduğu çoğu ham maddeyi yurt dışından temin etmek zorundayız. Oysa altın dahil ihtiyacımız olan tüm rezervlere sahibiz. Henüz yer altında olsalar da. Madenciler, yeraltı kaynaklarını ülke ekonomisine kazandırmayı hedeflerken, doğanın ve çevrenin korunması için de büyük bir duyarlılık gösterir.
Faaliyetlerimizin her aşamasını doğayı, çevreyi ve ekosistemi gözeterek planlıyoruz. Toplumumuzun beklentileri eşliğinde çevresel sorunlara etkin çözümler üretme sorumluluğumuz var.
Her madenci, sahaların doğadan emanet alındığının bilincindedir. Öyle ki, ömrünü tamamlayıp kapanan maden sahaları rehabilite edilerek, ülkemizin yeşil alan varlığını artırmak üzere doğaya yeniden kazandırılır.
Madencilik amaçlı kullandığımız sahaları orijinal kullanımlarına uygun şekilde doğaya iade etmemiz gerekiyor. Eğer bunu yapmazsak istediğimiz kadar katma değer üretelim, istediğimiz kadar istihdam yaratalım, bunun bir kıymeti olmayacaktır. Aslında madenciliğe bir değişik açıdan da baktığımızda barınma ve ısınma ihtiyacı için eğer madencilik olmasaydı doğada var olan ormanların hali ne olurdu diye düşündüğümüzde madenciliğin önemi bir kez daha ortaya çıkmış olacaktır.
Ülkemiz ve insanlarımız için üretmeyi, tasarruflarımızı artırıp ekonomimize güç katmayı birincil hedef olarak belirleyen Türkiye'nin madencileri bu meşakkatli görevi üstlenerek en zorlu koşulların üstesinden başarıyla gelir. Üstelik gecesini gündüzüne katarak.
yetmiş dört yıldır ülkemiz madenciliğinin gelişmesi için çalışan Türkiye Madenciler Derneği, önce insan ve çevre, sonra madencilik anlayışıyla sorumlu madencilik kültürünün yaygınlaşmasına da öncülük ediyor.
Ülkemizdeki maden üretiminin yaklaşık yüzde yetmiş beşini derneğimizin üyeleri gerçekleştiriyor. Türkiye Madenciler Derneği olarak üyelerimizden aldığımız güçle sektörümüzün kalkınmasına destek veriyoruz. Bu yöndeki en önemli motivasyon kaynağımız ise ülkemizin kalkınması.
Sorumlu madenciliğin temelinde önce insan var. Ancak gelişen teknoloji, risk analizleri ve alınan önlemlere rağmen madencilik hala günümüzde en riskli mesleklerin başında gelmekte. Türkiye Madenciler Derneği sıfır kaza hedefine ulaşmak için iş güvenliği kültürünün pekiştirilmesine katkı sağlarken, arama kurtarma konularında yüksek bilinç oluşturulması ve ekiplerin afetlere müdahale kabiliyetlerinin geliştirilmesi amacıyla da maden kurtarma yarışmaları düzenliyor.
Dünyanın en zor ve en anlamlı mesleğine hayatlarını adayarak yeraltı zenginliklerimizi ülkemizin ve insanlığın hizmetine sunan madencilerimizin dört Aralık Dünya Madenciler Günü'nü kutluyorum.
Türkiye Madenciler Derneği.